Sabah bu gürültü de ne? Of. Ken, kalktın mı tatlım? Evet, kalktım, kalktım. Tabii ki kalkmak zorunda kaldım. Bu kadar ses. Uyunur mu hiç bu kadar sese? Niye bu kadar gürültü yapıyorsunuz ki? Sonuna kadar açmışsınız televizyonun sesini. Televizyon programı izliyoruz tatlım. Ben de mi izlemek zorundayım? Niye ben duyuyorum ki sesini? Of of. Kahvaltı. Kahvaltıda yine bir şeyler yok. Of. Kahvaltıda yiyecek bir şeyler yok mu? Ken, omlet vardı. Yine mi omlet Barbie? Arkadaşlar var. Sohbet ediyoruz tatlım. Bir şey hazırlayamadım. İnsan arkadaşları varken bir şeyler ikram eder, bir şeyler yapar. Niye yapmadın ki? Arkadaşların hepsi rejimde tatlım. Hepimiz rejimdeyiz. Fit olmamız lazım. Oo, anladım, anladım. Yine aç kalacağız, anladık. Siz rejim yapınca ben aç kalmak zorunda mıyım? Of, olmaz böyle ya, olmaz. Gideyim ben dışarıda kahvaltı yapayım. Oo, şimdi temiz gömlek de bulamam ben. Barbie, çamaşırlarım yıkandı mı? Aa, hayır Ken, hayır Ken. Oo, oh, lütfen Ken. Lütfen oradan bir şeyler giy artık. Lütfen. Skipper tatlım. Hadi tatlım, biz arkadaşlarla konuşacağımız özel şeyler var. Hadi sen de git. Chelsea'nin yanına. Odana git tatlım. Ah. Hadi tatlım. Hmm. <laughs> Ya. Of, tamam, ben televizyon izleyecektim. Sen odanda izle tatlım, odanda izle. Ama abla, of, odamdaki televizyon bozuk. Of ya. <laughs> Ya.
Bir şeyler yiyeyim bari. Ne yiyeceksin ki? Yiyecek bir şey mi var? Hiçbir şey yok. Ya. <laughs> Ne güzel program izliyordum. Hadi gel seninle biz bir şeyler hazırlayalım. Kek yapayım mı sana? Yok, sandviç yapayım. Boş ver, kek uzun sürer. Hmm. Yaşa be, yaşa be Skipper sen. Ablan, ablandan daha iyisin kızım sen ya. Hadi tatlım, hadi. Teşekkür ederim sana. Hmm, yaparım Ken, yaparım. Ken, Ken. Hadi. Hadi hazırladım. Gelebilirsin artık. Hadi. Oturayım ben de yiyeyim bari. Teşekkürler Skipper. Sayende kahvaltı edeceğiz tatlım. Önemli değil Ken. Benim de karnım acıkmıştı zaten. Ablamlar rejimde olunca biz de rejimde olmak zorundayız sanki. Onlar yüzünden biz de aç kalıyoruz. Ne söyleniyorsunuz bakayım orada? Ha? İşte kızlar, bunlar hep böyle. Bir araya geldikleri zaman benim dedikodumu yapıyorlar. Tabii eniştesiyle beni çekiştiriyorlar sürekli. Ah kızlar ah, ah dertliyim bu yüzden ben. Bakayım ne yaptınız siz? Hmm, of, karnım da acıkmıştı ama. Kızlar sizin de acıkmadı mı karnınız? Acıktı, acıktı. <laughs> Oo, biz de mi yapsak acaba? Aa, bir gün olsa rejimi bozabiliriz değil mi kızlar? Evet, evet. Oo, Skipper. <laughs> Canım çekti tatlım. Ben de gidiyorum mutfağa. Oo, ben de yapacağım. Hep beraber yiyelim. Rejimi bozuyoruz. Bugün rejim bozuldu.